Ha, açılmış lan ha. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kasmaya devam edeceğiz. Hemen şöyle iki tane alalım.
Smartphones.
Ben bir iki kere oynadım. Seviyesini yükselttim diyelim
Trying to get over it.
Neyse. Kulübümüze davetlisiniz. Yani gelin. Konuşuyoruz, sizi videoma, videolara alıyoruz. Ne yapalım? Konuşalım hem de oynayalım. Senin gibi fındık yılanı deliğinden çıkaran. Dalya alırsın be. Alamadı, neyse ben alırım. Deliğinden çıkaran. Vuramıyor muyduk lan şunları? Şurada birisi var bu arada. Al, internet gitti. Gel buraya kal. Ha, arkadaş alalım. Arkadaş alalım. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya. Kim kime dumdum? Ha ha ha. Ezik ezik.
Did I smell tuna? And I love it.
Aa, kafam yapı. <laughs> Neyse. Bana bir şey olmadı çünkü on yüklü. Lan bende dondu şu an. Sizde gözükmüyor olabilir ama bende dondu. Heh.
Let's get physical. Physical.
Kulübü tekrar göster. Dur.
Bir şey yapacaktım ben ya, onu unuttum. Kit kasmasak mı? Neyse karışık kasalım ya.
Lol.
Kas lan. Edgar'ın sesine u au bir şey oldu.
Bubble trouble.
Double trouble. Nasıl
YOLO ho and
Dal mi kassak? altmış üç karakter. Bu arada yorumlara challenge yazabilirsiniz. Ben de en uygunlarını kendime göre seçip yaparım.
Nap time.
Lan hiç kimse de yok ki kasacak. Hadi ben de aşamalı, aşamalı kasak. Aa tekila. Abicik bubicik tekila. Abicik bubicik. Hadi be adam. Oyuncu I D'mi gösteriyorum. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Davetler yok. Tamam, bana davet atmışsınız. Of. Katılıyor. Hadi be katıl. Heh. Hangi savaş? Ya sen, ben sana orada gösteririm aşamalı. Lan hazır ver lan bu iki bin on üç. İki, ne iki bin on üç ya, beynim durdu. Yüzü seninle arkadaş olarak eklemek istiyor. Hadi. Kabul ettim hadi. Hadi yine iyisin. Haydi yine iyisin. Mo iki ne, ne iki bini? yüz yirmi üç mü? Evet yüz yirmi üç. Acaba nasıl? Dynamite mi seç? Yoksa ben bunu seçtim. Squash'ı seçebilirdim. Squash benim en sevdiğim karakter. İkinci Dynamite, üçüncü Edgar, dördüncü Piper. Benim takımıma bak! Allah kahretsin sizi. Allah kahretsin. Bir karşı takıma bak, bir bizim takıma bak. Bir tek ben düzgünüm herhalde. <laughs> Abim adamın direkt üstüne gittim işte ya.
Oğlum böyle bir şey olmaz ya. Bir kişi öldüremediler ya. Yürü la. Yenebilirim bu arada, ihtimal var. Az da olsa. Gel la. Biriniz gelin. Ben mi çıkayım illa ya? Uy!
Oh, too bad.
Hiper şarj ulti mi atsam? Ya ben bu maçı kazanmak için ultimi harcarım bu arada. Gel lan, senden korkan kadın olsun. Yes!
Bless your heart.
Tek başıma maçı kazandırttım. Böyle bir şey yok. İnternet hayır. Heh. Geldi biraz. Hop. Hop. Ne yapıyorsun? Ah. Kaybettik bu maçı. Takımımın oynayışına bak ya. Mortis'i unuttum ben. Takımın oynayışına bak ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Shelly? Ya bir, bir kere vur, bir hasar vur, bir hasar. Allah Allah. Ne yapıyorum? Şimdi bir şey diyeceğim de neyse. Bu kanalda onunla o şeyleri kullan. Burada. Oo, şu anda Mortis'in olduğunu hatırladım. Ölme! Pes yok. Sizin Allah belanızı versin. Versin yani. Diyecek bir şey yok ki size. Diyecek bir şey yok. Bak bak şunlara bak abi. Bak şunlara. Ben de o kadar iyi değilim. Değil mi? Yıldız oyuncuyum bir de. Yürü gidin.
Got caught up in the moment.
Ne? Bunun ismi neydi? Mo. Mo yüz yirmi üç. Mo yüz yirmi üç nerede?
Heh. E, Mo yüz yirmi üç nerede lan? Heh. Kaldır. Yürü gidin. Sizinle bir daha oynayalım ben. Neyse. Hemen şabulu oynayayım. Ya pislik! Benim seçeceğimi seçtim. Herkes on bir seviyesi. Ben de bu Bizde hiç yakından yok. Ama ne doğru, ben yakında, yakından da çok vuruyor. Aa! Edgar geldi. Yine Rico. Şelim tamam ben alırım da Piper alır da.
Benim sıkıntım. Ultisini gelmesini bekliyorum Edgar. Siz ne yapıyorsunuz?
Öldü. Tamam, biz çok iyi bir takımız. Ultimi attım değdi. Piper yapar mısın ultimi? Attım bir tane vurdum. Seni kovdum onu. Şuradan bir vuruş. Yes, öldü. Ve çok şeydi. Komik öldü. Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor adam ya. Ölümsüz çıktı. Adam John Basket gibi atladı da Edgar var. Edgar orada. Edgar A F K mı? Süper şarjı da varmış. Rico şurada. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Gitme üstüne. Edgar'ın üstüne gidiyor ya. Manyağa bak. Piper'sın oğlum sen. Kendine gel. Bibi değilsin. Veya El Primo. El Primo. Ne yapıyorsun? Şu an ne yapıyorsunuz abi? Eee, sen ne yapıyorsun?
Diyecek bir şey bulamıyorum. Ama iyi anlamda bulamıyorum. Ne kasısız seni arkadaş olarak eklemek istiyorum. Kas kasısız. Rahatsız etme desin la.
Free refills on Foot Punch.
Bu kim? Piper on bir seviye bu. Yok, dokuz seviye. O değil. Ve arkadaşlar bugün efsanevi kutu açacağız. Ama o zaman görevleri tamamlamam lazım. Son üç bin kredi. Aşamamda da görevim varmış. Dur aşamadaki görevimi bitireyim öyle. Uhu. Bir de lan yılbaşı ağacı. Aa, bu arada arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Tu tu tu. Aa, Tekila ne yapıyor? Isırdı ya. Acıdı. Oğlum. Ne yapıyorum ben kadar? Ben buranın koruyucusuyum. Dur bari ben şöyle bir video çektim de belki geçtim sonra. Öleyim lan sana. Öldüm. At ultiyi. Oy ne yapıyor? Coştu lan. Coşmanın da bir sonu vardır. Vermezlermiş bu benim için. Ya sen nereye gidiyorsun? Ya sen nereye gidiyorsun ya? Üç vuruşta öldün. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Jess var burada. Bana burada. Şaka yapacağım. Küfür yok. Roto to to roto roto to to. Neyse. on altıya düştüm. Saldırıya geçler. Hızlı hızlı savunmaya geç. Bir işe yaramadı da. Ah! Jumpscare yedim. Hayır. Ben bunun üstesinden geleceğim. Gelemeyeceğim. Git. Ölüm. Hayır. Yaparsın Jesse, ulti at. Ulti at. Ulti. Hah be. Sonunda. Ah! Edgar. Hadi ultim dol. Hadi ulti dol. Allah. Dol ulti. Hadi.
Böyle... <laughs> Beynim sonradan yüklendi. Yürü git. Aa, manyağa bak ya. Öldürüyorlar bizi. Yeter! Bitiriyorum. Hayır. Yes. Bitiremedim. Son vuruşu adam yaptı. Samna ve he vaka vaka he. Samna mna sankali vas. Dünyanın en iyi videosu beş bin like'da gelecek. Dermişim, mister Beast'ten çaldım. Şaka yapıyorum. Buna inananlar var mı? Yok. Bana Edgar... <gasps> Yanlışı seçtim. Çekilin, çok tatlısın. Elimi ısırdı. Dynamike seçtim. Edgar seçtim. İnternet gitti. Ya siz de... Öldüm ama öldürdüm. Ben ölmem kardeş, öldürürüm. Dermişim. Ulan bak sen kömermişim. At artık şu topu bana. Atsana bana topu. Allah'ım malı. Bu sefer küfür ettim. Neyse. Mal çünkü. Diyecek başka bir şey bulmuyorum ne olsa. Alın lan siz. Kimsiniz ulan bizim kasayı patlatıyorsunuz. Ne kasayı gol atıyorsunuz lan bizi. Siz kimsiniz oğlum? Karşınızda burada dev gibi ma mu mu Muhittin abi var lan. Atamadık. <laughs> Muhittin abi var lan burada karşınızda büyük Muhittin abi, Muhittin. Bak Muhittin diyorum bak, devamını getirmeyin Muhittin abi diyorum bak. <laughs> Delirdim iyice. Tut. Tutama, tutamazsanız geysiniz. Tuttular. <laughs> Tamam. Bu taktik işe yarıyormuş. At artık şu topu! At şunu! Oğlum Polonya neydi lan? Ukrayna. Ne U- Ukrayna ülke miydi? Ukrayna ülkeydi.
Atamadım. Neyse hiper şarj ultim de geldi. Ultim doldu. Şimdi sıra bende. Ver pası. Kimse kalmamış ki. Hayır. Şu nefis. Al lan topunu. Çok mu istiyorsun?
So awesome.
Hadi. Hayır ya, atamadım. Son anda. Neyse. Ve altın iki. Diye kaçıyorum. Özüm koptu. Özüm koptu. Tekile bile yerinden sıçradı şu an. Başımım. Tekile kaçıyor. Ne oldu söyleyeyim. Hani her evde bir mont askılı olur ya. Onu doldurmuşlar da doldurmuşlar. Bir oraya baktım. Kuyudan çıkan kız. Doğru, şu an gerçeği söylüyorum. Kuyudan çıkan kız zannet. Beynim iyi değil. Beynim iyi değil. Ben Mortis seçeceğim. Görevlere baktım da Mortis'le bir kişi öldürmem lazım. Çok kötü oldu ama. Adam osurdu ya. Tekile osura osura gitti. Gerçekten o tekile osura osura gitti, ben bağırmam. Yendik mi? Şişirdik mi? Dolma mı yaptık, pişirdik mi? Uygulada. Ne düşürdü? Edgar'ı yakından aldım. O kadar mutmuş ki Edgar. Yok. Mutmuş demeyeyim de. Şey. Korktu ki. Anası aksesuar niye kullanmadım ben? Öldü. Boşuna uğraşma.
Oto basmayacaktım. Ah! Adam kafanıza bomba yağdırdı. Miko, Nicholas Jackson. Adam suyun üstünden yürüdü. Adam beni yine sonradan algıladı. Search! Dur Search'ı izleyeceğim. Megalodon! Me yok Megalodon. Megalodon! Megalodon! Dagorin. Neyse delirmeyeyim. Maçı tamamlarsak son bin kredi kalıyor. Ka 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 kalıyor ha. Ay ya sesim kısıldı. Tamamdır. Oh, ödüm koptu. <laughs> Evin içinde karga dolaşıyor zannettim. Ha, Minecraft. Abi Bibi'yi öldüreceğim. Paramparça. Gel lan buraya, sen kimsin lan sen? Yürü git lan. Attım ultimi. Her tarafa dağılmıştı. Yürü gidin lan. Öldürün. Öldür öldür öldür. Gel lan buraya. Gel bir tane bir vuruşum tutmadı. Sekiz maç. Ne yapıyorsun? Delirdim abi. Adam koşamıyor ki. Lan bir tane değmedi adama. Serdar geldi ultimi. Unutmak öyle kolay mı sandın, kolay mı öyle? Hemen inanırım bir gün daha dayanmak zor. Hayır. Evet. Yes. Gel buraya. Saklan. Gel buraya. Ben sen.
Hayır. Geldim. Tamam. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. sekiz bir tam. Tamam sen orada bekle, biz seni koruruz. Hayır sekiz bit. Allah belanı. Senin yapacağın işi sekiz bit. Gel buraya. Ben saklanıyorum sadece. Aa, ezikler. Aa. yirmi elmas var. <laughs> Ve son bin kredi. Hadi gel. Son bin kredi. Son bin kredi. Tek hesaplaşma bende de kaç görev var? İki tamamdır. <coughs> Hapşırığım tuttu. Elim. Eli, elime elektrik çarptı telefona dokununca. First is first, I will say you summer. Abi çok vuruyorsun sen. Çok vuruyorsun. Neyse sen onu alır. Teşekkürler. Beni öldürmezsin değil mi? Hop geç. Duvar içinden vurabildiğim için ya. Zaten kaçabilirdi ama kaçmadı. Seçmedi o seçeneği. Tak. Ve tak. Şunları da alalım. Hadi. Hayır ya. Abi! Yeter ama ya. Ama olmadı ki. Aa, birisi iki yüzmüş. Uuu. Oha! Yavaşlığı da ağzım nasıl Neyse. Hayır hayır hayır. Takmış. Takmış. Görmedim. Hı? Gelirsin. Ah! Buradan gelebilirsin. Ödüm koptu. Gelemezsin lan. Adama yardım ediyorum. Vurdum. Heh. Ha şöyle. Gelme, gelme. Gelme. Uf. Yürü git. Gel. Yürü git. Etrafım sarıldı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kim izliyor lan beni? First is first, Burada birisi var. Kar. Yüklerini çalacağım ki ben seni. Neyse seni yakından alırım. Çok sinir bozuldu, ben bırakıyorum. Arkadaşlar çok bye bye.